Biraz yüksek sesle alırsa.
Megafonumuz yok, sesimiz çıktığı kadarına idare edin. Biz de inşallah megafon gibi ötmeye çalışacağız, öteriz. Tekrar söylüyorum, sevgili basın personeli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere 2013 yılı içerisinde Ankara'da, İstanbul'da gezi eylemleri olayları sırasında polisin ve hükümetin uygulamış olduğu baskı politikaları sonucunda şehit edilen canlarımızın içerisinde Ethem Sarısülük'ün katilinin şu anda Urfa'da polis memuru olarak görev yaptığını ve güvenlik şubede olduğunu hepimiz biliyoruz. Biz bunun için Urfa'daki adli yargının ve Ankara'da halen devam eden
Güvenlik şubede yok Kemal Bey. Öyle biri yok. Güvenlik şubede öyle biri yok yani. Düzeltelim.
polis teşkilatı Emniyet Müdürlüğü'nde
Emniyet diyelim.
halen Ankara'da devam etmekte olan yargılamasının bugün Urfa'da talimaten alındığını bildiğimizden dolayı adliye önünde de yaptığımız açıklamasında belirttiğimiz gibi biz devletin katilleri korumasını değil, bağımsız yargıya teslim etmesini ve yargılama sonucunda hakkında verilecek kararlara cezalandırılması gerekiyorsa da, beraat etmesi gerekiyorsa da saygı duyacağımızı özellikle belirttik. Bu nedenle bilindiği üzere geçtiğimiz Haziran ayında bir halkın uyanışı niteliğinde olan Taksim isyanı gündeme damgasını vurmuştu. Hükümetin antidemokratik uygulamalarına karşı çeşitli halklardan oluşan inanç grupları, çevreci gruplar, siyasi partiler ve birçok kurum ve kuruluşların temsilcileri tek yek vücut olarak demokratik çerçevede taleplerini dile getirmek istemişlerdir. Ancak devlet yetkilileri bu demokratik halk isyanından rahatsız olarak polis zoruyla bu isyanı bastırmak istemiştir. 2013 Taksim Gezi Parkı protestoları sebebiyle Ankara Güven Park'ta düzenlenen eylemde Çevik Kuvvet Polisi Ahmet Şahbaz elindeki gücü orantısız ve şiddetin bütün sınırsızlıklarını sergileyerek Ethem Sarısülük arkadaşımızı şehit etmiştir. Onun katili olmuştur. Ethem Sarısülük'ü öldüren polis memuru Ahmet Şahbaz, Eylül ayında yapılan ilk duruşma öncesinde Şanlıurfa Koruma Şubeliğine atanmıştır. Bu haksız uygulamayla cezalandırması gereken Ahmet Şahbaz resmen devlet tarafından ödüllendirilmiştir. Böylece bir rezaletin yaşanmasına sebep olan tek şey yaşadığımız ülkede hukukun olmamasıdır. Yaşadığımız ülke demokratik hukuk devleti değil, sanki bir polis devleti niteliğini taşımaktadır. Daha önce becerikli olmuş polis devletinin kendini bütün toplumsal alanlarda gün geçtikçe daha da ağır hissettirmesi bunun en büyük kanıtıdır.
Ne yazık ki polis şiddetine yargı tarafından da büyük bir destek sağlanarak söz konusu polis memurunun tutuklanması yerine serbest bırakılması toplum vicdanına ve yargıya olan güvene derin bir yara açmıştır. Yargının aldığı bu karar Ethem Sarısülük'ü bir kez daha öldürmüştür. Ethem arkadaşımız devletin tüm kurumları tarafından ortak bir şekilde öldürülmüştür. Biz de buradan diyoruz ki ortada açık ve aleni bir şekilde işlenen bir suç, bir katliam, bir cinayet vardır. Suçlunun cezalandırması için bu hukuksuzluğun karşısında sürekli bir ses olacağımızı belirtiyor. Ethem Sarısülük'ün ölümsüz olduğunu diyoruz. Her yer Gezi, her yer direniş. Her yer Gezi, her yer direniş. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.
Paşa bir yerde
Gider arkadaş. Burada arkadaşlar. Dağıtın arkadaşlar burada.
Kemal abinin söylediği mıydı?